Dünyanın en iyi şoförü Salih Direner.
Havalanması çalışıyor mu?
Çalışıyor tabii.
Çalışıyor mu? Oh my. Görenler beğensin arkadaşlar.
Like.
Adam çalışıyor mu?
Kardeşim çalışmıyor.
Tamam
Ekranı kırık anası.
Ver bana.
Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım.
Şimdi bir frene basacağım Umutcan.
Ben Oğuz'u öpeceğim dudaktan.
Abu. Sen bir yazsana. Yapsana.
Abo.
Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız ya. Ne kadar sapıksınız.
Hayır.
Aha. Babam üstümüze ses çalıyor.
Salih sizin binada kim bıçaklamışlar? Ne bileyim abi. Oğuzhan dul komşunu. Yalnız yiyen yalnız ölür.
Bu şarkı Oğuzhan'ın dul komşusuna gelsin.
Ya delirdiniz mi lan? Aklımı oynatacağım ya. Bu nedir, bu nedir yani bu?
Ha?
Tekeli vardır alırız
Yerde var ya.
Hasret çeken gönül sokaktayım, yolumu bulamadım.
Sen öyle bakayım. Allah Allah.
Gerek var mı? İndirin. Masaya gerek var mı? Masada ara.
Ağır mı?
Kardeşim çek. Ice tea çekirdeğimiz.
Ice tea.
Enektarlar koltuğun altında kalıp beni arar.
Bu nasıl ses sistemi Allah?
Yarrağım işi amın oğlu sound.
Patladım ama.
Aa, lan arkadaşım geldi. Tenha tenha yerlere getirdi Salih bizi.
He?
Tenha tenha yerlere getirdi bizi. Ne yapacaksın Salih? Baba şunu açayım Cengiz Kurtoğlu ya.
Çekirdek kimde?
Ne bileyim amına koyayım.
Sen nerede yer?
Abi sen soğuk çay nereye bıraktın?
<laughs> Ne bileyim diyor.
Ben neymiş tamam. Yarra. Bunu aldım. Bardak nerede?
İçinde.
Götüme sokacak halim yok ya.
Bilmem anladım.
Ya sen bir araları dökeceksin ya sen yine var ya.
Onu koyma oraya. O ice tea indir yere.
Ne benim lokum ya.
Lan düşürme şunu artık ya.
Sadece götümüze sokacağız şunu artık.
Çile Luna'yı. Tabii çok güzel.
Ne yaptın lan?
Ne yaptın harbi?
Lipton'u attı.
<laughs>
Ne yaptın oğlum sen?
Çekirdeği mi attın? Ne yaptın amına?
<laughs> Oğlum.
Yok lan bir şey fazlaydı attım.
Bir şey fazlaydı.
Tadına bak, beğeneceksin ve bağımlısı olacaksın.
Kokusuna bakayım. Kokusu.
10 üzerinden kaç veriyorsun?
Tamam.
7.
Ha. Şaka.
Güzel. Bir tık ama eşkimsi gibi.
Belem puşt gibim, ibne gibim bir şey yani.
Şerbetçi otuna yapılıyor kanka. Arpadan değil.
O ne
Şöyle çekelim.
Tam orospu çocukları gibi yani.
amına koyayım seni sikmişler. Şerbetçi otun ne oldu?
Ne diyorsun?
Çekirdek ver abi.
Bir de buz aldık kanka. Buzlar erimesin diye bir de hızlı içtik mi? Bayıldım amına koyayım. Voleybol oynuyorum şey eğim gitti kanka. Bir koyuyorum şuradakini atıyorum sola gidiyor amına koyayım.
Yoktu ki o. İlkokulda da oynadım.
Sen hiçbir top oynayamıyordun lan. Futbol oynayamadın.
Ya. O şöyle galiba.
Kardeşim ben basketbol nasıl oynadım?
Ben nasıl çocuğum?
Sen adın çağırdı hatırlıyor musun?
Selahattin kafasına gelmişti Mustafa Özdemir atmış.
Orospu çocuğu.
Kız bayıldı amına koyayım.
Ananı sikim. Diploma uçtu aşağıya. Baş Tuzluoğlu şey duvardan düştüydü ya.
<laughs> Boynunu kırdı orospu çocuğu.
<laughs>
<laughs> Ben bir ara face'ini çalmışım onu hatırlıyor musun?
Yani.
Annesi gelip beni dövecekti. <laughs> Profilde ben orospu çocuğum ne yazmıştım?
Fırat Hoca sen olasın.
Öyle bir şey yazmıştım hatırlıyor musun? <laughs> Ben malım sikim benim bir şey yazmıştım hatırlıyor musun onu?
Yani böyle bir şeydi herhalde. Kaça gidiyorduk lan o zamanlar? 5'e mi gidiyorduk? 6'ya mı gidiyorduk?
Ay havada çek.
Türkiye ben sigara içerken mi kalabalıydı sanki?
He. O gün ben de vardım yanında.
Havada fotoğrafınız vardı ya. Türkeş herkesi gösterirdi size.
Orospu çocuğum.
İkimizi çekmişti havada. Havadan.
De ben sigara içiyorum sanki değil mi?
Sen sigara vardı sende, bende dondurma vardı.
Benden dalga geçmiştiniz. Fırat Hoca seni çağırıyor sigara içtiğini gördü falan diye. Kimdi o?
Ben.
Değil mi? Orospu çocuğu seni.
<laughs> Tam
Kalbimmiş tam bunu. Sigara içiyorum tam mı şeyde okul bahçesinde? Çimenlerin arasında. Bu dedi ki seni de Fırat Hoca görmüş dedi çağırıyor müdür olsun dedi. Kalbim bir indi ama. Ben baktım.
Bu sigarayı söndürdü falan böyle düşünüyor, hayatı sorguluyor.
<laughs>
Sonra gidiyoruz daha böyle yan yana. Dedim şaka yaptım.
Öyle bir şey amına koyayım.
Lambayı kırdıydın ya Fırat Hoca aldı diye.
<laughs> Sen biliyor musun işte tamam mı?
Ders boş dediler, tamam mı?
Çantayı fırlattım heyecandan böyle mutlu oldum. Tavanla şey bile birlikteydim ama lambayla birlikte çanta.
Komple şey indi. Bu uzun böyle sopa gibi şeyler vardı ya, lambalar.
Floresan.
Floresan gibi.
Floresanların şeyle beraber.
Kutusu indi ama.
Cam ile beraber.
Taktığın yeriyle beraber.
Her şey.
Sadece kabloları kaldı böyle.
Komple. Sadece kablosu kaldı.
<laughs>
Komple aşağı sarkıyor böyle. Gittik hizmetçiyi falan çağırdık. Sonra Umut'un götüne girdi o floresanlar.
He bağım aldıydı.
Ertesi gün floresan
Elimde taşıyor.
Okula şey gibi resim dosyası getirdi gibi floresana geldi amına. <laughs> Kocaman upuzun falan diyor ya, anasını amına soksun.
<laughs> Değil mi öyle diyorum. Orospu çocuğu ya. Hemen içlikte bitirdi anladım.
Çocuk öldü amına.
Böyle apartman boşluğu var ya bizim. İkinci katın üstünde böyle bir şey var.
Çıkıntı var balkon gibi.
Balkon gibi. Oraya bir torpil attık kanka.
Bir de ses yalıtım vardı.
Camlar patlayacaktı.
Bir ses yalıtım vardı. Bir ses çıktı var ya.
Boom.
Lan kapıyı camı kapattık, ses öyle yankı yaptı içeriye. Öyle düşün. Benim babam mutfaktan duymuş yani, kapıyı hatırlıyor musun? Bana şey diyor, çakmak isterken şey demişti. Uzakta atın demişti. <laughs> Patlattık tamam, gelip çakmağı verme. <laughs> Diyor ananı s**. Diyor ya bana. Çok uzakta patlattın diyor.
Ananı sikeyim.
<laughs> Binanın içine attım.
Deli! Evin başımıza yıktın deli!
Ama çok güzel daha. Ben camlar kırılacak sandım ama bunu koyayım.
Bir kere şey. Ben de. Kanka bir kere daha şeyden.
Bir daha yapak mı lan?
<laughs> Şey hatırlıyor musun?
<laughs> Ne yapar?
Çinkoya taş attığımızı. Kanka apartman damından kaldırıp taş attık aşağı
Amına koyayım.
<laughs> Olay ne biliyor musun?
gece 5.
Bu piç dedi ki.
<laughs>
Dedik ki dışarı sabahlayacağız böyle korku film falan izleyeceğiz sözde amına koyayım.
Damda sabahlayacaktık.
He he.
Güneşin doğuşunu izleyecektik bundan.
Oğuz dedi ki ben Umutgil'de kalacağım. Ben dedim ki Oğuzgil'de kalacağım. Biz gittik damda takılıyoruz. Orospu çocuğu bir olmuş. Yastığı şey almış çantayı. Kaç ben yatıyorum ya diyor. Dedim sikerim ben ana. Ah.
Dedi kardeş eve giderim abi.
<laughs>
<laughs> Uyuma kardeş yani.
Sabahsı havuza gittik ya öyle.
Evet. Sonra gece kanka ne yapsak ne yapsak böyle sağa sola taş atıyoruz.
Ya canım sıkılıyor.
Kaldırım taşı var ya kocaman.
Hı.
Tuttuk kanka aşağı bir fırlattık çinkon üstüne. Tak.
Hani şu şey yok mu böyle
<laughs> Videosu var daha onun değil mi?
duruyordu herhalde hala. Bu şey yok mu ya? Kapıcı dairesi değil de kömürlüğün oraya asma şeyi yapmışlar böyle çinko.
Kömürlüğün oraya.
Oraya kanka gecenin 5'inde bir kaldırım taşı attık.
<laughs>
Yarrak gibi dönmüş bu.
Delinmiş tamam mı oraya böyle?
Sonra
Bir ses ya, köpekler havlıyor, güvenlikler ama yere yattık ama krize girdik amına.
<laughs> yere yattık, sen hatırlıyor musun korkudan?
Herkes ışıklarına falan açtı böyle, alt kat falan uyandı. Dedik biz ne yaptık amına.
<laughs>
Ama aşağı eğlendik o gün. Sabah uyandık sonra saat kaçtı?
Saat uyanmadık ki.
7 miydi? Saat geç uyumadık gerçi sabah.
Uyumadık ki. Şeyde abdest alıyorduk amına bizim simsiyahtı üstümüze.
<laughs> Abdestiyle üstümüz simsiyah olmuş. Haberimiz yok biliyor musun? Sabah bir güneş doğdu. Biz beyaz tişört falan giymişiz.
<laughs>
Üstümüz kömür gibi ama.
Delali diyordu.
Delali'ye ben şey atıyorum, su atıyordum.
Şikayete geliyordu biz de sizin şeyiniz yok dedi.
Orospu çocuğu benim kafama taş atmıştı bir kere, anasını sikeyim. Okuldan gidiyorum tam o yokuştan.
Evet.
Tok diye bir şey geldi amına koyayım, tok diye.
Ananı siktim çocuğu.
Sonra dövdüydüm orospu çocuğu.
Onu ben kaç defa dövdüm. En çok mahallede döven kişi bendim herhalde. En son
Bartuzol'un kafasına saplandıydı ya taş aldı.
kanka bir gün ben yokuşu çıkıyorum tamam mı?
He.
Bizim oradan okula gidiyorum, ortaokulda.
He.
Bu şey yok mu? Dilar Demirci var ya bizim.
O kimdi? He, uzun boylu.
Sınıfta uzun boylu olan kız.
He.
Ona sürekli uğraşıyor. Kız sessiz sessiz yola yürüyor amına. Bu gidiyor şaka yapıyor. Taş maş atıyor falan Dilara'ya.
Kim?
Barış Tuzuoğlu.
He.
Lan Dilara bir oldu iki oldu bir şey demedi. En son kaldırdım taş gibi ucu sivri bir taş aldı. Bir fırlattık ama kocaman amına.
He.
Barış Tuzuoğlu önüne yürüyordu böyle.
<laughs> Olur.
Ensesinin üstüne böyle. O kafasına jık diye bir ses geldiğini duydum. Ciddiyim bak, o sesi duydum.
<laughs>
Barış kafasını böyle şey yaptı. Elini tuttu böyle kafasını.
Çekirdek ne amcık? Çekirdek yiyecek kadar aşağılık bir insan mısın?
Sına.
Hı hı.
Birader boynum oynu bir kan akıyor böyle. Bildiğin kan durmuyor.
Hı.
Ben de heyecanlandım.
Benim şey hatırlıyor musun? Kafam yarılmıştı he.
Kalorifere saplandıydı amına.
Orospu ya. Amına koyayım izliyorsam bir amına sikeyim seni. Gel. Senin yüzünden kafam yarıldı ananı. Trencilik oynadı ikinci sınıfız. Rüya diye bir kız var, hoşlanıyordum o zamanlar. Trencilik oynarken herkes geçiyor, orospu çocuğu benim ayağıma çelme taktı. Kaloriferin böyle şey sivri sivri ya.
Hı.
Kafam oraya girdi amına koyayım. İki dikiş bir dikiş attılar.
Kafa
Sonra ne oldu?
Şu, o yüzden böyleyim işte, engelliyim.
Ne?
otizmli oldu o yüzden. Salih hiçbir şey olmadı ama. Salih kafa taş amına koyayım.
Sadece yerlere sürüklüyorum.
Kafa hiçbir şey olmuyor. Şeyden düştü. Kaydıran en tepesi var ya.
Fayans kırıldı.
Oradan düştü kafayı Salih. Ben onu böyle havada böyle kuş gibi düştü. Hani yarısı kumda yarısı şeyde. Orada fayans vardı. Fayansın üstüne kafa yüzünü çarptı bu. Fayans kırıldı amına.
Aga.
Ertesi günü bir tane çocuk düştü diye ya kafası şey.
Enerjinin üstüne de düştü, kırdı, hiçbir şey olmadı.
<laughs>
Enerji paramparça oldu. Camı falan hiçbir şey olmadı.
Ne?
Her an dedemin enerjisini kırmış.
Güzel. Hoş.
Gözümde tutuyor her bir bakışın. Gözler.
Yapmıyordum amına koyayım. Ay gibiydim.
Harbi Hacı Yatmaz gibiydi oğlum.
Ben çok şişkoydum ha. Hatırlıyor musun?
O kadar hatırlamam da.
80-90 kilo vardım ben.
90 belki daha fazla.
Aynen. Ayı gibiydim ha.
O şeyi hatırlıyor musun? Yusuf birlikte bizi sınıftan attıydı oturdum diye ama.
<laughs> Hala bunu anlat.
Anasını
Amına koyayım.
Geçen gördüm ama Yusuf Birlik diyor.
Birlikte gördük.
Hı. Oğuz anlat hele sınıfından sonra amına koydum.
Amına koyayım. Millet Türkçe dersi dinliyor. En arka sıradayız tamam mı böyle? Arkamda duvar var. Salih'le ikimiz yan yana oturuyoruz. Lan zırrrr diyor tamam mı böyle? Ama hani titriyor. Şu an oturduğum yer titriyor. Bir şey var amına abi. Ben arkamı döndüm tamam mı böyle kalemliği bıraktım elimdeki duvara bakıyorum. Hani diyorum acaba duvarım diyecek. Cidden ya. Dalmışım dersen amına koyayım. Kafamı döndüm Salih kriz böyle böyle gülüyor amına bu şekilde. Ha bak tam
Kriz geldi kriz.
bu şekilde. O gülünce ben de gülmeye başladım. Sonra Salih osurmaya devam etti amına koyayım tamam mı? İkinci osurunca anladım. Ben daha çok gülmeye başladım. Sonra Yusuf Birlikte geldi bize sorular sormaya başladı. Ben ne anlatıyordum?
Bilemedik dışarı attıydı amına.
Dedi ki ben ne anlattım az önce? Ne bileyim amına Salih'in osurunu dinliyordum ben.
<laughs>
Sonra bunun yüzünden bizi sınıftan attı amına koyayım.
Oy.
Çok iyi.
Götüne Salih kazık girsin ya.
Şeyi hatırlıyorum hep biliyordum vardı benim.
Ahmet Karsu.
Şey Serkan Hoca'nın üstüne fırlardı geri verir.
Oraya yakaladım. Anlatsana. Ahmet Karsu.
Amına koyayım.
Seyfettin bana nasıl yumruk attıydı şey? Bir tokat.
Sağa gösterip sol vurdu amına.
Orospu çocuğu. Maymun amına koyayım böyle eli böyle. Engelli amına koyayım FETÖ'cü orospu böyle. Bana şöyle bir koydu.
Niye dövdü o hakikaten ya?
Ne bileyim orospu çocuğu.
Abi kanka sınıftan kaçtınız oğlum.
Herkes geçti, tam geç kalmıştım. Bana tokat attı orospu çocuğu.
Sınıftan kaçtınız oğlum, ders vardı.
Ha.
Son 5 dakika vardı zil çalmasına.
He.
Biz çaldı dedem baştan koşmaya başladılar. Sen de koştun. Barış Marış herkes geçti. Burak Murak falan.
Hı hı.
Geri döndünüz tamam mı? Çalmamış diye. Delilendi hocam amına koyayım. Barış geçti bir şey yok. Burak geçti. Ali Can herkes geçti amına koyayım. Umut geçerken Umut'a bir koydu.
Orospu çocuğu. Maymun amına.
Bir şaplak sesi geldi Umut'un yüzünden. Ağladım amına.
Ev tutuyordu hiç
Ben mahalleye atıp açardım Kazım Paşa'yı. Smoke bombası.
1100 lira diyor, 350'ye bak tekne.
Kaç tane var? Kendimizi vururuz amına koyayım.
Birbirimizi sıkak mı böyle boruyla?
Ramazan topuymuş ama.
Bunun içine koyacağım
Meşale alak.
Ramazan topu diyor lan.
götüne böyle.
Meşale alak.
<laughs> Ramazan.
Ramazan
Ramazan topu değil.
<laughs> Ananın amı.
Şuradaki sol meydan bak şu şubeye. Güm.
98 atar havai fişek bak 98.
Ramazan.
2250.
Ama.
2250 mi?
Kişi başı kaçta düşer lan? Ver bakayım aktı. Salih nasıl flash açtın? <laughs> Parlaklığı kısaldı.
Yavaş in lan. Altında vurdurttum lan.
Bu adam gittiği yere çıkmıyor mu?
Ananı sikiyordum.
Salih sana bastık araba verilmez amına.
<laughs> Şey bu şeftir.
Cart.
<laughs> Harbi.
Zor tekti ama.
Harbi. Az geniş alaydın amına. Bir şey
Ay
Ne gitti oğlum?
olmaz.
geniş alsam da geniş.
Allah'tan dedim yavaş in diye.
Anasını sikeyim farı da yere kalkıyor ki karşıyı göremiyor.
Harbi lan.
Bak şuradan itibaren.
Sağ far yok zaten. Sağ hiç yok.
Yok.
Solda böyle flash lambası gibi amına. Uzun yakale uzun mu bu?
Nasıl yok? Nasıl yok lan sağ?
Ha uzun da.
Vardır.
Uzun da.
Vallahi uzun da.
Amına koyayım bu ne? Görüyor musun onu? Uzunmuş ha.
Tamam alacağı arabayı sikeyim. Vallahi.
<laughs> O kadar haklısın ki.
Olmuyordu ki aldı tüm arabaların farları amına koydu. Yarrak gibi ya.
Para da vermez şimdi. Gene ne gerek var der değil mi?
He.
Kafayı yiyeceğim ya. <laughs> Patladım amına.
Salih arabadan yana hiç yüzü görmedi.
Sadece bir şey mi? Şu benzinliğe girsek patlar mı GTA'daki bir hiç?